Geçmişin kasvetinden sıyrılıp anı yaşamak. Mutluluk, geçmişte yaşanan pişmanlık ve gelecekteki endişelerden ziyade şu anda yaşanan anın farkında olmakla başlar. Şu anda bulunmaktan zevk almak, hayatın içindeki iyiyi görmek, kötü anıları ertelemek, zihnimizi kuşkulardan uzak ve sakin tutmak huzura atılacak değerli bir adımdır. Geçmişe takılıp kalmak yerine şu anki mutluluğun minnettarlığıyla devamında gelecek olan mutluluklara odaklanmak ve kötü olan hiçbir düşünceye takas etmeden sahip çıkmak, endişelerden azade sevgi duvarları ören hoşgörü zeminini hazırlayacaktır. Asıl o zaman odaklanılması gereken gerçek sorunlarla yüzleşebiliriz. Hayata karşı donanımlı olmak, olumsuz tüm sahalardan muzaffer olarak ayrılmak, bilinmeli ki kendimizle olan savaşın lehimize sonuçlanmasıyla mümkündür ancak. Gerek çevresel faktörler olsun, gerek içsel yolculuğumuzda karşılaştığımız engeller olsun, bunlar bizi mutluluk hedefinden saptıracak potansiyele sahiptirler. O yüzden kuşanmanın gerekliliği öncelikli bir öneme sahiptir. Dış dünyayla hesaplaşmadan önce kendimizle olan didişmeyi neticelendirmek, duygu ve düşünceyi doğru kanalize etmek gerekir. İçimizdeki öfke dinerse sular durulur, asıl o zaman bahar gelir düşüncelerimize ve düşlerimize. Öncelikle kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek, kendimizi tanımamız önündeki engeli kaldıracak, olumlu ve olumsuz yönlerimize yönelimi kolaylaştıracak, mutluluğun sırrını çözmemize vesile olacaktır. Mükemmeliyetçilik, kendini eleştirme ve kendini karşılaştırma gibi olumsuz düşünceler genelde kendimizi güçsüz hissettiğimiz dönemlerde bizlere musallat olurlar. Bu durumda kazanamayacağımız bir savaştan kaçındığımız gibi derin düşüncelerden de kaçınmak gerekir. Bizi olumsuz düşüncelerin kucağına itecek olan, kendimizi gereksiz yere hırpalayacağımız ortamlardan uzaklaşmak yapılacak en aklı başında hamledir. Bir dahaki karşılaşmaya daha donanımlı gelene dek. Kendimizi güçlendirmek, kendimizi sevgiyle kabul etmekle başlar. Kendimizle olumlu bir ilişki kurmak istiyorsak, bir başkasının gözünden nasıl göründüğümüzle ilgilenme yerine aslında ne olmak istediğimize odaklanırsak ve bu düşünceyi benimsersek emin olun ki çevremiz tarafından olmak istediğimiz gibi görünmeye başlarız. Bu da bizi ve çevremiz arasındaki kabullendirme veya kabul görme endişesini ortadan kaldıracak, olmak istediğimiz kişi olma yolunda engelleri birer birer aşmamızı sağlayacaktır.
Bu sayede mutluluğun zirvesine kendimizle beraber ulaşma hazzını kendimizde bir artı değer olarak tadacağız. Dediğim gibi kendimizi olduğumuz gibi kabullenip beğenmediğimiz yönlerimize bir iki iyileştirme yaptığımızda doğru bir şekilde yön verebiliriz. Sonuçta kimse mükemmel değildir. Mükemmel olmak tanrısal bir özelliktir ve bizler bunu keşfettiğimiz ölçüde mükemmelliğe doğru ilerleriz. Harekete geçmeden hiçbir şeyde mükemmelleşmeyeceğinden daha iyi bir yaşam pratiği için harekete geçmeliyiz. Doygunluk üzerine. Yaşam içerisinde doygunluğa ulaşmak, hayata tek yönüyle değil her yönüyle bakmayı gerektirir. Bedenimize, zihnimize ve ruhumuza iyi bakmak da mutluluğun sırrının bir parçasıdır. Zihinsel ve fiziksel egzersizler yapmak, sağlıklı beslenmek, yeterli uyku almak, stresle başa çıkmanın diğer bir adımıdır. Sağlıklı birey, sağlıklı düşünceleri, sağlıklı düşünceler ise sağlıklı ruh halini kendisinde barındıran güçlü bir duruş sergiler. Bu hayata karşı direnme, sorunların üstesinden gelme, duygusal ve zihinsel sağlığımızı zinde tutmak, kendimizi layığı ile tanıyıp tanıtmaktan geçer. Olgunluk ve doygunluk o zaman kaçınılmaz olur. Var olan toplumda dışlanmadan var olmak. Topluma karışmak, toplumla barışık olmak, bağlantı ve ilişkiler kurmak, dostluklar edinip sorunlarını anlatma, insan üzerindeki yükü azaltan, kendisini çevreleyen olumsuz düşüncelerden sıyrılmasına yardımcı olan, bir başkasının gözünden olayı yorumlamasını sağlayan önemli bir aktivitedir. Nihayetinde insanlar sosyal varlıklar olduğundan ve ilişkilerimiz mutluluğumuz üzerinde önemli bir rol oynadığından sevdiklerimizle zaman geçirmek, paylaşmak, destek almak ve destek sunmak mutluluğumuzu arttıran, kendimizi iyi hissetmemizi sağlayan, devamında duyguları pekiştiren olumlu bir alışveriş olduğundan ilişkiler kurmaktan kaçınmamak gerekir. Topluma katkıda bulunmakla geleceğimize iyi bir yatırım yapmış oluruz. Bu saydıklarımın yanı sıra mutluluğa ulaşmanın diğer bir yolu ise kendimize aşabileceğimiz hedefler koymak. Koyduğumuz hedeflere ulaşmak, tatmin olma duygusunu bize tattıracağından bir sonraki hedefe yönelmede bizi cesaretlendirecek önemli bir ayrıntıdır. Hem kendimizi keşfedeceğimiz hem de eksiklerimizi gidereceğimiz bu yolculukta daha donanımlı ve daha profesyonel eğilimler sergilemek kaçınılmaz olacaktır.
Özgüvenin vermiş olduğu cesaret her seferinde çıtayı daha da yükseltmemize, kendimizle yarışmamıza vesile olacak. Böylelikle başarıya ulaşmanın ve kişisel tatmin duygusunu elde etme fırsatını kendimize tanıma, bir başarının ardından diğer başarıya yönelme eğilimi bize hayatın gereksiz ayrıntılarından uzaklaşma fırsatını tanıyacaktır. Bu da kendine yönelmeyi, yoğunlaşmayı, gerçek anlamda neyin önemli olduğunun sorularını yönelterek devamında doğru soruya bulunacak doğru yanıtlar bizi asıl mutluluğa götürecektir. Ve son olarak kalıcı mutluluğa uzanan bir yol var ki o da manevi doygunluğun getirdiği mutluluk. Para, güç, cinsel tatmin gibi anlık hazlardan farklı olarak tüm hazların en zirve noktası olan olgunluğun verdiği doygunluk. Büyüme, kendini gerçekleştirme ve açığa çıkma, mükemmel mutluluğa giden yolun temelini oluşturur. Gerçek acizliğin, açlığın ruhtan kaynaklandığını, ruh doymadığı sürece gerçek doygunluk ve mutluluğun olmayacağını bilmek, mutluluk için atılan en önemli adımdır. Bedenin beslenme gerekliliği gibi ruhun da beslenmesi öncelikli hedefimiz olmalı. Bu manevi yönümüze yaptığımız yatırım bizi dünya kıstasından kurtarıp özgür kişiler ve özgür bireyler olma yolunda güçlendirecektir. Manevi doygunluk maddi kazanımlarla giderilemeyeceğinden, bunlar farklı frekanslar olduğundan birbirlerine etkileri çok kısa vadeli karşılık bulmanın ötesine gidemezler. Mal, mülk ve tüm olanaklardan faydalandıkları halde oldukları konumu beğenmeyen veya daha açgözlü davranan insanlar, bunalıma sürüklenen, intihar etmek isteyen kişiler gibi elbette ki mutsuz kişilerdirler. Ve mutsuzluğun ellerindeki imkanlara rağmen giderilememesi bu açlığın aslında ruhun açlığı olduğunun bir kanıtıdır. Bu oruçlu bir kimsenin o an doyacağı kanısına kapılıp sürekli alışveriş yapmasına benzer. Oysa onu doyuracak olanın alışveriş değil, aldığı şeyleri yemesiyle mümkün olacağını es geçerek kendisini bu sürüklenmeden alıkoyamaz. Oysa alışverişle yemek aynı frekansta olmadığından alışveriş değil, yediğin yemek doyuracağından bu yanılgı, aymazlığı güçlendirerek asıl hedeften uzaklaşmasını sağlar. Beden doygunluğu gibi manevi doygunluk da bu verdiğim örnekteki gibi aynı frekansta olmadığından giderilemeyen bir açlık, ulaşılamayan bir doyumsuzluk hali zihni kuşatıp köreltmeye başlar.
Ağaç kökü yiyip de beden doygunluğunu sağlayan, nefsini körelten, meditasyonlarla manevi doygunluğun peşinde koşan Budist rahipler ile devlet yönetimlerinden tutun, ekonomik açıdan en iyi yerlerde konumlanan ve o halde oldukları halde yerlerini terk etmeye bir an bile aklından geçirmeyen aristokratların arasındaki fark doymak ile doygunluk kadar bariz bir şekilde birbirlerinden ayrışırlar. Neyin peşinde koştuğumuzu bilirsek anlamlandırmak da bir o kadar kolay olacaktır. Ve yapacağımız yatırımımızı da o doğrultuda ona özel yapmalıyız. Beden doygunluğu hazzı, ruh doygunluğu ise gerçek mutluluğu getirecektir diyerek düşüncelerimi sizlerle paylaşmanın mutluluğunu yaşadığımı belirterek bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
You should take it slow.